Gel. Gel bebeğim. Hı. Al kızım. Al bebeğim. Hı. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel buraya gel. Heh. Al. Al bebeğim, sen de burada ye. Heh. Gel bebeğim, sen de buraya gel. Gel. Gel sen de buraya gel. Heh. Tamam. Heh. Seninki burada. Seninki burada bebeğim. Seninki burada. Heh. Hadi bakalım. Tamam. Ye kızım. Al burada seninki. Heh. Gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel. Hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Gıcır gıcır yesinler bebekler. Gıcır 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 yesinler. Bekle bebeğim, bekle bebeğim. Gel bebeğim. Hı. Gel bebeğim, sen buradakine gel. Heh. Heh. Hadi bakalım. Dur, başka vereceğim sana, bekle.